yirmi altı Ağustos iki bin yirmi Çarşamba, ben Oktan Erdikmen. Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Almanya'da yeni vaka sayısı bin beş yüz yetmiş altı, ölü sayısı üç. Dünya genelindeki vaka sayısı yirmi dört milyonu geçti. Robert Koch Enstitüsü pozitif vakaların yüzde kırk ikisinin yurt dışında enfekte olanlardan meydana geldiğini açıkladı. Bu rakam önceki haftalarda yüzde otuz dokuzdu. Almanya yüz altmış ülkeye yönelik seyahat uyarısını on dört Eylül tarihine kadar uzattı. Türkiye'de bu ülkelerin içerisinde. Normalde otuz bir Ağustos'ta seyahat uyarısının kaldırılması bekleniyordu. Gerçi kaldırılsa da bir şey olmuyor. dört şehre yönelik uyarı kaldırıldı Türkiye'de. Ancak test mecburiyeti geldi. Türkiye'de test yaptırmayan ve negatif test sonucu ibraz edemeyen Almanya uçağına bindirilmiyor. Kapıkule'den karayoluyla çıkışta test yaptırmış olmanız şart. Ancak sonuç henüz belli olmasa bile yola devam etmenize izin veriliyor. Sonuç bekliyor belgesi ile. Seyahat uyarısı bir yasak değil ancak önemli bir caydırıcı etkisi var. Tüketiciler resmi seyahat uyarısı yapıldığında rezervasyonlarını iptal ettirebiliyorlar. Alman Seyahat Acenteleri Birliği uyarıların uzatılmasını eleştirdi. Başkan Fiebig, hükümeti korona sorununu tatilden dönenlere yüklemekle suçladı. Seyahat olmadan toparlanmak mümkün değil. İhracata da zarar veriyor. Bu ihracat için yapılan seyahatleri de etkiliyor dedi. Sağlık Bakanı Jens Spahn ise insanların kafasını karıştırmakla suçladı. Karantina artı test önerisi var. Buna da değindi Başkan Fiebig. Siyasi zikzaklar, netlik ve güvenilirlikten yoksun. Eskisi gibi negatif bir Covid testi sonucu olan herkes karantinaya girmeden Almanya'ya gelebilmeli dedi. Sağlık Bakanı Jens Spahn'ın bu konuda bir planı var. Eylül ayı ortalarında riskli bölgelerden dönenlere ücretsiz test uygulamasına son vermeyi düşünüyor. Bunun yerine güçlendirilmiş karantina rejimini savunuyor. Zaten rastgele karantina kontrolleri yapılıyordu. Bunlar daha da yoğunlaştırılacak. Bu bir rica değil, resmi bir düzenleme diyor. Plana göre on dört günlük karantinadan çıkmak isteyenler en erken beş gün sonra bir test yaptıracaklar. on beş Eylül veya bir Ekim'de de bunun uygulamaya girmesi bekleniyor. Karantina, test, toplu etkinlikler gibi konularda ortak cezalar konusunda kararın yarın alınması bekleniyor. Bu arada bu konunun Türkiye ile ilgili bölümü ayrı değerlendirilebilir. Çünkü Türkiye'de zaten test yaptırılıyor çıkmadan. Bunu Almanya'da birçok sağlık dairesi kabul ediyor ama bazıları etmiyor. üç aylık bebeğe bile test yaptıran sağlık daireleri var. Testleri kabul etmeyip kendi testini yaptıran firmalar bile var. Örneğin Volkswagen Şirket içerisinde test istasyonları kurup çalışanlarına test yapacağını açıkladı. Federal hükümet sekiz saatlik bir toplantının ardından seçim yasası ve korona yardım konularında uzlaştı. Paketin ana konusu olan kısa çalışma ödeneği iki bin yirmi bir yılının sonuna kadar uzatılacak. C S U Başkanı Markus Söder, bugün aldığımız kararlar sayesinde hem çalışanların hem de işverenlerin korona krizinin ekonomik sonuçlarından daha az etkilenmesini sağladık dedi. Federal parlamentodaki sandalye sayısı da azaltılacak. Seçim reformu ile iki yüz doksan dokuz olan seçim bölgesi sayısı iki yüz seksene düşürülecek. Federal Meclis beş yüz doksan sekiz milletvekili kapasiteli ancak şu anda yedi yüz dokuz milletvekili var. Diğer taraftan seçim komisyonu oy kullanma yaşının on altıya düşürülmesini, seçim süresinin beş yıla çıkarılmasını ve seçmen listesinde cinsiyet eşitliği sağlanmasını da ele alacak. Çocuk hastalık parası da çiftler için beş gün, tek başına çocuk yetiştirenler için on gün uzatılacak. Bakım parası da aynı şekilde bu sene yirmi iş gününe kadar kullanılabilecek. Evet, bu hafta sonu Berlin'de düzenlenmesi planlanan bir korona mitingi vardı. Ancak bu miting yasaklandı. Göstericiler hükümetin korona önlemlerini ve aşı politikasını protesto etmeye hazırlanıyorlardı. Muhtemelen mahkemeye başvurup kararı değiştirmek isteyeceklerdir. Berlin İçişleri Bakanı bir Ağustos'taki gösterilerde kasten hijyen, maske ve mesafe kurallarının ihlal edildiğini söyledi. Devleti kasten kandıramazsınız. Berlin'in korona inkarcılarına, aş-, aşırı sağcılara ve komplo teorisyenlerine ikinci defa sahne olmasını kabul edemeyiz dedi. Karardan memnun olduğunu söyledi. Almanya'nın Bielefeld şehrinde ise tedavi gören yirmi altı yaşındaki bir hasta yanlış ilaç verildiği için hayatını kaybetti. Ameliyattan sonra durumu iyiydi ancak böyle trajik bir hatayla maalesef vefat etti. Hastane özür diledi. Olayla ilgili soruşturma başlatıldı. Fransa'ya geçiyoruz. Vaka sayısı birkaç gündür üç binden aşağı inmiyor. Marsilya şehrinde yarından itibaren on bir yaş üzerindeki herkes kamusal alanlarda maske takmak zorunda. Barlar ve restoranlar da yirmi üç sıfır altı saatleri arasında kapalı olacak. İsveç'te üç bin yedi yüz kişinin test sonucu yanlış çıktı. Hiç virüs bulaşmayan bu kişilere pozitif sonuç verildiği kaydedildi. Bu durum P C R testlerinin güvenilirliğini de bir kere daha tartışmaya açtı. Hollanda'da kuş parkında gösteri yapan bir akbaba seyircilerin arasına indi ve bir bebek iki kişiyi yaraladı. Yetkililer kuşun saldırma huyu olmadığını söylediler. Ama işte can çıkar, huy çıkmaz. Vahşi hayvan bu. İnsanların arasında niye gösteri yaptırıyorsunuz? Yazık, günah. Yani bunları izlemek de günah. Bazen otellerde falan yunuslara gösteri yaptırıyorlar. Halay çektiriyorlar.
Hiçbir Yunus halay çekmez. Bunu hiç aklınızdan çıkarmayın. Aylarca eziyet eder ve aksi halde yemek vermezseniz o zaman o hareketleri yaptırabilirsiniz. Türkiye'de televizyonlarda falan gösteriyorlar. Ay ne tatlı Yunuslar, işte halay çekiyorlar diye. Oysa o Yunuslar tatlı ama onlara o hareketleri yaptıranlar çok da tatlı değiller maalesef. Türkiye ile Yunanistan arasında da gerilim sürüyor. Almanya devreye girdi. Bunu dengelemek için, gerilimi düşürmek için Dışişleri Bakanı Heiko Maas önce Atina'ya gitti. Sonra da Ankara'da temaslarda bulundu. İlk mesaj Almanya ve A B'nin Yunanistan'ın yanında olduğudur. Tek bir kıvılcım felakete yol açabilir dedi. Diplomasi çağrısı yaptı. Türkiye gerilimi artıran biz değiliz. Yunanistan tam anlaşma sağlanacaktı. Onlar gidip Mısır'la ayrı anlaşma yaptılar dedi. Görüşmeye hazırız diyor Türkiye. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan biraz daha sert konuştu bugün. Malazgirt törenlerinde konuştu. Orada bir köşk yaptırılmıştı bu törenler için. Yunanistan'ı kastederek tarihten ibret almıyorlar dedi. Büyük Taarruz'dan ve Malazgirt Zaferi'nden örnekler verdi. Bugün bin yetmiş bir Malazgirt Zaferi'nin yıl dönümü. Bizans ordusu bozguna uğramıştı. İmparator Romen Diyojen çok enteresan bir adamdır. Önce entrikalarla zindana atıldı. Öldürülmeyi beklerken tahta çıktı. Hayatı savaş meydanlarında geçti. Selçuklu İmparatoru Alparslan'ın hedefi aslında Anadolu ve Bizans değildi o dönemde. O güneye, daha zengin kaynakların olduğu Suriye ve Mısır'a, kendisine rakip gördüğü Fatimilerin üzerine yürümek istiyordu. Ancak Diyojen orduyu toplayıp geldi. Alparslan savaş istemiyordu aslında. Barış teklif etti. Bizans kabul etmedi çünkü sayıca çok üstünlerdi. kırk bine karşı yaklaşık iki yüz bin askerin olduğu söyleniyor. Ancak Türk ordusu dinamikti. Bizans ordusu paralı askerlerden oluşuyordu. Çarpışmalar sonunda yenildiler. Romen Diyojen esir alındı. Alparslan ona çok hürmet etti. İyi davrandı. Hatta anlaşma yaparak tahtına geçmesi için yeniden İstanbul'a gönderdi. Ama orası entrikalarıyla ünlü Bizans. Kral öldü, yaşasın yeni kral dediler. Diyojen'i Kütahya'da karşıladılar. Gözlerini oydular ve yarı ölü bir şekilde İstanbul'a götürdüler. Kınalıada'da manastıra gömüldü. Mezarı hala orada durur. Alparslan dostluk kurduğu Diyojen'e bunların yapıldığını duydu, çok sinirlendi, çok üzüldü. Bizans'a seferler düzenledi. Bundan tam sekiz yüz elli bir yıl sonra yine bugün bu sefer Yunan ordusunun başkomutanı Trikopis esir alınacaktı. Atatürk tarihe çok meraklıydı. Taarruzu yirmi altı Ağustos'a bu nedenle denk getirdiği söylenir. Trikopis karargaha geldiğinde esir olarak Gazi Paşa ayağa kalktı. Rahat olun dedi. Misafirimizsiniz. En büyük komutanlar bile esir düşebilir. Yunanistan'ı piyon gibi öne sürmüştü İngilizler. Sakarya Savaşı sonrası mutsuz ve umutsuzlardı. Yunan ordusunda huzursuzluk vardı. İngiliz Mareşali Townshend Bu ortamda Anadolu'ya geldi, Yunan mevzilerini gezdi ve çok beğendi. Buralar geçilemez dedi. Ancak Türk milleti varını yoğunu ortaya koymuştu ve orduyu bir sene içerisinde işgalcilerle az çok denk bir hale getirmeyi başarmıştı. Mustafa Kemal tek seferde kesin sonuç almak istiyordu. Çünkü ordu da millet de çok yorgundu. Taarruzdan önce bir futbol turnuvası düzenlenmesini istedi. Komutanlar buluştular. Planına Kurt Kapanı adını vermişti. Yunan ordusunun Afyon bölgesinde en güçlü olduğu tahkimi düşürmeyi amaçlıyordu. Diğer paşalar planın çok riskli olduğunu söylediler. Yakup Şevki Paşa, çok deneyimli bir Osmanlı paşası, kuzeydeki orduyu çıplak bırakıyorsun. Bize saldırırsa elini kolunu sallayarak Ankara'ya yürürler dedi. Bu çok büyük bir riskti. Ancak Mustafa Kemal düşmanın psikolojisini de çok iyi analiz etme kabiliyetine sahipti. Bazı paşalar mesuliyeti alamayız deyince Atatürk merak etmeyin dedi. Tarihe ve millete karşı tüm mesuliyet bana aittir. O gece, taarruz gecesi Ankara'da büyük bir çay partisi düzenleneceği ve Mustafa Kemal'e karşı bir isyan başladığı haberleri yayıldı. Düşman telgraf hatlarının bu nedenle kesildiğini zannediyordu. Hava çok sisliydi. Türk kuvvetlerinin hareketi bu nedenle hiç fark edilmedi. Ancak sis bir türlü dağılmıyor ve moralleri bozuyordu. Top ateşi olmazsa plan sekteye uğrardı. Ve sabaha karşı birdenbire o sis dağıldı. Gökyüzü aydınlandı. Artık Yunan kuvvetleri Türk topçusunun önünde açık hedefti. İşgal kuvvetleri bir vuruşta ikiye bölündü. Cephe gerisine sarkan süvarilerle Yunan ordusu çembere alındı ve imha edildi. Türk ordusu sadece on dört gün sonra İzmir'e girmişti. Mustafa Kemal'in planı tutmuştu. Başta itiraz eden, riskli bulan Yakup Şevki Paşa cepheye gelen Mustafa Kemal'in ellerine sarıldı, öpmek istedi çok yaşlı olmasına rağmen. Sen bu millete Allah'ın bir lütfusun. Bize kalsa yerimizde sayıyorduk. Bu zafer senin sayende kazanıldı dedi. Atatürk, hayır paşam diye cevap verdi. Milletin gayretiyle kazanıldı. Mustafa Kemal barış istemem, barış istememizi zaafımıza yordular demişti. Vatanımızı kurtarmak için silaha sarıldık. Bir gün Yunanlıların da gerçekten anlayacaklarını ve dost olacağımızı düşünüyorum. Çünkü bizim insanımız kinci değildir. Barışın değerini bilir. Barıştan güzel ne var? Hoşça kalın.